Evet arkadaşlar, tekrar tekrar ETV stüdyolarındayız. Yine konuğumuz Şahinur Dolgun Yürek hocam. Nasipse bakalım bugün hangi hayatlara dokunacağız, hangi güzel konuların içinde gezineceğiz, hangi güzel enerjilerle buluşacağız diyelim. Ekran başına siz hoş geldiniz. Biz de stüdyolarda olmaktan çok mutluyuz. Sevgili Şahinur Dolgun Yürek hocam, nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim hocam, çok teşekkür ederim. Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
İyi gördük sizi.
Çok şükür, çok şükür.
Evet, evet.
Güzel bir gün, çok sıcak bir gün ama
Evet.
ortam çok güzel, enerji çok güzel.
Manisa harika.
Manisa'nın enerjisi muhteşem. Manisa'ya geldik mi yeni bir enerjiyle uyumlanıyoruz, uyumlanıyoruz. Böyle programa çıkıyoruz hocam.
Manisa tarih kokuyor, güzel enerjiler. Hepsinden aldık, sindirip sindirip gidiyoruz.
Çok kutsal hocam. Demin bir 5 dakika çıktım ya, ağaçlara dokundum böyle. O ağaçların enerjisini aldım ve yayına geldim.
İşte sizi mutlu gördük. Bugün de konumuz mutluluk. Bakın gülüşü görüyor musunuz? Hocamı mutlu gördük. Konumuz da mutluluk olsun dedik.
Evet.
Neden? Neden buraya geldik? İşte herkes mutluluk arayışında. Sorsan herkes mutluluğu arıyor değil mi hocam?
Herkes mutluluğu arıyor ama kimse mutlu değil hocam.
İşte iç dünyasında hep
Hep bir arayış var, bir fırtına kopuyor herkesin iç dünyasında. Neden mutlu olamadığını kendisi bile farkında değil. Yani mutluluğu bazıları işte maddiyatta arıyor. Bazıları doğada arıyor, bazıları gezip dolaşmakta arıyor ama mutluluk burada yakalayamıyorlar. Şuradan böyle böyle bir açığa çıkaramıyorlar mutluluğu.
hemen şey cümlesi geldi. Siz deyince hani orada arıyorlar, şurada arıyorlar. Ne bir lokma ekmekte, ne hırkada, ne saraylarda, zenginlikte. Mutluluk başka bir yerde değil mi hocam?
Başka bir yerde.
Bize gelenler de işte hep danışanlarımız daha mutlu olsun, daha yaşam kalitesini yükseltmesi adına bizimle buluşuyorlar. Biz de orada artık seanslara giriyoruz, çalışmalara başlıyoruz. Nelere denk geliyoruz, nelere?
İnanılmaz kayıtlar çıkıyor.
Biz de şaşırıyoruz. Biz de şaşırıyoruz gerçekten.
Yani aslında travmalarının, kayıtlarının mutlulukla hiç ilgisi yok ama onları derinlere gömmüş gömmüş, atalardan getirmiş bir miktar kayıt ve kendini bu hayatta mutsuz ediyor.
Evet.
Kabule geçse çözülüp gidecek. Red var bir de insanların hayatında.
Kabul. Kabul.
O anki mevcut durumunu kabul etmiyor, hayatını kabul etmiyor, atalarından getirdiklerini kabul etmiyor. Farkında değil bir de.
İşte bir de o kabul edemeyişin ardında bile gene kayıtlar var değil mi hocam?
Bilmiyor, farkında değil.
Hep bir kayıtlar var yani.
Tabii.
Anne karnı kayıtları, İlk 6 yaş kayıtları ki çok kıymetlidir. İşte 14 yaşına kadar çocuk hep ben diliyle algılar.
Çok, çok önemli.
Evde ne olup bitiyorsa çocuk ben diliyle çeker. Baba gelir, bugün iş yapmadım, param yoktu.
Çocuk kaydetti.
Çocuk benim yok, yokluk bilincine geçer.
Çocuk kaydetti.
İlk 6 yaşta ne yaşanıyorsa zaten bambaşka bir frekanstan algılar.
Aynen öyle hocam. Şimdi şöyle, çocuk anne rahmine düştü. 21 günlükken 21 gün ve 45 günlük arasında ruh bedene giriyor çıkıyor ve o cenini benimsiyor ya. Annenin karnındayken hep de söylüyoruz arkadaşlar bunu. Ne yaşanıyorsa, annenin yaşadıkları, babanın yaşadıkları, anneanne, babaanne, dede, çevre, komşular ne yaşanıyorsa hepsini kaydediyor.
Çok önemli. Evet.
Kendi kayıtlarıymış gibi benimsiyor direkt. 6 yaşına kadar da bütün ne var ne yok hepsini aldı.
Tabii.
Hepsini kendine kodladı.
Kodladı.
Atalardan, dedelerden genetik kodlarımız var. Epigenetik kanıtlandı biliyorsunuz bilimsel olarak. Atalardan da getirdi. Bu çocuk şimdi bu dünyaya mutlu olmak için, mutlu olarak sınavlar vererek tekamül etmek için geldi. Evet, düşüşleri olacak. Tekamül böyle bir şey çünkü.
Tabii, tabii.
Tekamül sürecinde çünkü öğrenmeye geliyoruz.
Düşe kalka.
Burası bir okul sonuçta. Ama tamamen kendini mutsuz etmeden zaman zaman mutlu olarak da tekamül etmemiz gerekiyor.
Bırak.
Atalardan getirdiği kayıtların farkında değil. Anne karnında yaptığı kayıtların da farkında değil hocam. Ve arayışa geçiyor. Yetişkin oldu.
Ta ki bizlere gelene kadar veya bir psikoloğa gidene kadar mı diyelim.
Evet.
Bir terapi alana kadar
Birkaç seans alıncaya kadar.
o çıkmazın içinde dönüyor, dönüyor, ruh dönüyor, arıyor.
Aynı döngüde.
Nasıl iyi olurum? Ben artık buradan nasıl çıkarım? Karanlıktayım da ışığı nereden bulurum gibi. İşte oralarda rehberlere ihtiyaç oluyor herhalde.
Evet, ne zaman sorguluyorum ben neden mutsuzum?
Sorgulama, sorgulama.
Mutluluk nerede diye sorgulamaya geçtiğinde evren onun cevabını veriyor. Ya bir terapiste yönlendiriyor ya bir psikoloğa yönlendiriyor. Kendini arayışa geçiyor. Aslında kendini arama yolculuğu mutluluk hocam bir.
Evet, evet.
Ve yaptığımız seanslarda siz de biliyorsunuz birçok seansları biz hocamızla yapıyoruz. Çok ilginç
Çok, çok. Biz de şaşırıyoruz.
<laughs> karmalarla karşılaşıyoruz. Ve sadece parayla mutlu olacağını kodlamış. Halbuki mutluluk.
Ha, bu bir örnek.
Evet, bu bir örnek.
Mutluluk para eşittir gibi gelirken bir de aynı kişide şey çıkıyor değil mi hocam?
Evet, yaptığımız. Aynen, aynen hocam.
Tamam, mutluluk eşittir parayla gelir ama bir yandan da parayla küs.
Parayla barışık değil.
Bilinç altında tabii kendi farkında değil. Sorsan herkes çok para kazanmak istiyor. Sorsan herkes bir sürü gayrimülkler almak istiyor, arabalar almak istiyor ama parayla küs, bilinç altında kodlamış kodlamış para kötüdür. Çok parası olan yanlış yapar.
Yani
Fazla para haramsız olmaz gibi gibi gibi
bolluk bereket alanını tamamen kapatmış.
kapatmış. Gitmiş mutluluğu da paraya bağlamış.
Mutluluğu da paraya bağlamış direkt.
Şimdi labirent gibi biz orada dönüyoruz. Ne yapıyoruz? İşte çözülmeleri yaşatıyoruz.
Önce parayla arasını, seanslarda parayla arasını düzeltiyoruz.
Bir misal, bir örnek.
Sonra, evet bir örnek arkadaşlar. Sonra mutluluğun aslında parayla hiç alakası olmadığı, mutluluğun yaşamda, aldığın nefeste, hayattan keyif almada, doğada olduğu, şükretmekte olduğunu fark ettiriyoruz.
Şükretmekte.
Kişinin kendini bulmasını sağlıyoruz. Bir örnek de daha vereceğim hocam şimdi aklıma gelmişken. Bazıları da çok parası var, yine mutsuz.
Yani işte al örnek.
Yine arayış içinde böyle bir arayışta.
Hani o zaman parayla mutlu olunuyordu? Al bir örnek.
Yani çok parası var, varlıklı, her şeyi yapıyor ama yine mutsuz.
Çok parası var ama mutsuz.
Neden? Çünkü iç sesini dinlemiyor, kendine zaman ayıramıyor, özüne dönemiyor.
Özüne dönemiyor.
Yani keyifle bir yolculuğa çıkıp bir tatil yapamıyor. Birkaç saatliğine bile kendine zaman ayıramıyor. Ruhuyla, özüyle bir olamıyor mesela, bütünleşemiyor. Mutsuz. Seanslarda tabii biz bunları da arındırıyoruz, temizliyoruz arkadaşlar. Birkaç seans yapıyoruz özüne ulaşması için.
İşte demek ki içeriden geliyor mutluluk, dışarıda değil. Mutluluğu dışarıda arayan ne yapıyor? Yanlış konumda arıyor diyelim.
Evet, yanlış yerde arıyor.
Veya birine bağlı.
Öyle zannediyor çünkü, öyle kodlandı.
Kimileri de kişiye bağlıyor mutluluğu değil mi hocam? İşte kızlar mesela veya genç delikanlılarımız. Ayşe olursa ben çok mutlu olurum. Ahmet'le evlenirsem ben çok mutlu olurum. Halbuki bir elmanın iki yarısı olmaktansa sen önce bir tam elma ol. Ben hep yayınlarda da söylüyorum, gülüyorlar hocam. Manav dükkanı değilsin diyorum, hani elma armut arama diyorum. Sen kendin ne olacaksan bir bütün ol. Bir kendine eğit.
İşte
Ben kendimle mutluyum. Ben Feyziye ile mutluyum. Bir onu söyle. Ondan sonra zaten mutluluk verip yansıtıp mutluluk alacaksın. Hep yansıma, içeriden yansıma. Demek ki dışarıda aramasınlar değil mi hocam?
yok hocam, mutluluk özümüzde.
Bak bir anahtar. Mutluluğu dışarıda aramıyoruz.
Ne varsa bizde var.
Evet.
Ne varsa içimizde var. Önce kendimizle barışıp kendimizle mutlu olmayı, kendi kendimize yetebilmeyi, kendimizi olduğumuz gibi kabullenerek içimizdeki kendi özbenliğimizle buluştuğumuzda, huzuru yakaladığımızda zaten dışarıda hiçbir şey olmadığını fark ediyor ruh varlığı ve mutluluğu farklı şeylerde aramaktan vazgeçiyor.
Huzur. Huzur. Evet.
Ne yaşarsa yaşasın, inişler de yaşasa, çıkışlar da yaşasa bu ruh varlığı mutlu oluyor. <laughs> Mutluluğu yakalamış oluyor artık.
Mutluluk derken bile güldünüz hocam.
Huzur, <laughs> evet.
Öyle içten gülüşleri inşallah bulaşsın.
Yani yaptım.
Ekran başındakilere de bulaşsın.
İnşallah, <laughs> inşallah.
Nasıl içten güldünüz öyle? <laughs> Çok hoşuma gitti.
Bu şey ruh varlığının, o frekansa ruh varlığının özüyle buluştuğunda, kendini kabul ettiğinde, kendini kabule geçip de kendi içinde arayıp bulduğu, mutluluğu yakaladığı an, keyif, huzur, ne varsa içimizde.
İşte o frekansa geçmek hocam. Bak mutlu derken
Bunu yakaladık.
iç kavgaları bitirmek lazım.
İç kavga zaten bitiyor hocam.
Geçen akşam hocam inanın ki online seans yapıyorum şeyde WhatsApp'tan yapıyoruz. Kadıncağız üzülüyor. Diyor ki yurt dışından, Fransa'dandı. Ben diyor işte eşimle kavga ediyorum, oğlumla kavga ediyorum. Gelin alacağız, onunla da sürekli kavga ediyorum. İşte esnafım, müşterilerle de kavga etmeye başladım. Dedim sen onlarla kavga etmiyorsun. Sen kendinle kavga ediyorsun.
Kavgası kendinle.
Öfke içinde, kızdığın ne varsa içinde. İçinde öfke bittiği zaman, çözülmeler yaşandığı zaman, bir de bunun parantezini açalım, çok ağır enerjilerin içindeydi. Oralara hiç girmeyeyim. Oralardan da temizledik. Dedim ki içeride, içeride, dışarıda değil. Onlar yansıma.
Yani hocam aynayız. Şimdi çocuğumuza kızıyoruz, aslında o bize aynalık yapıyor.
Tabii.
Komşumuza kızıyoruz, iş arkadaşımıza kızıyoruz. Aslında o bize diyor ki kendine gel, ben sana aynayım diyor.
Ne gösteriyor? Evet.
Bizim içimizdeki bir şey ondan bize yansıyor.
Bir kayıt.
Biz tam da bunları temizliyoruz arkadaşlar. Tam da bunları arındırıyoruz. Ondan sonra kendini fark ettiğinde, zaten yakaladığında kişi dolayısıyla temizlendikçe, arındıkça hem özünü fark ediyor hem mutluluğu yakalıyor. Kendini tanıyor, kendiyle bir ve bütün oluyor, özüyle buluşuyor çünkü.
Kesinlikle.
Ve içindeki çocuk, içinde kavga eden bir çocuk.
Ah o içimdeki çocuk, ah onunla barışmak, ah ah.
İçindeki çocukla barıştığında zaten o çocuk ne yaşamışsa içindeki çocuğu şifalandırdığımızda kişi direkt şifalanıyor.
Hatta bir gün böyle yayında inşallah hocam içindeki çocukla barışma meditasyonu yapalım.
Yani 2-3 seansta.
Hani normal seanslarımız kadar yapamayız da bir 10 dakika en azından demo yapabiliriz.
Bir demo yapabiliriz hocam, evet.
Çok güzel olur.
Demo.
Çünkü o çocukların çoğu kırgın. Kim girdiyse o meditasyonlara o çocuğu ağlarken buluyor, eli yüzü pis buluyor. O alana girdiğinde ve şey derler değil mi hep meditasyonlarda, hani hiç hatırlamamıştım ben 11 yaşında şu anı hiç ben daha önce düşünmemiştim.
Gözyaşıyla buluyor, arkasını dönmüş, korku içinde, ürkek.
Bugün geldi, bu meditasyonda geldi. Şimdi hatırladım. Diyorum dakika bu dakikaymış. Her şey zamanına esir.
Her şey olması gereken en doğru zamanda gerçekleşiyor.
Şimdi onun şifalanması gerekiyormuş.
Kendi zamanla münhasır dediğiniz gibi hocam.
Tabii tabii.
Bazen içimizdeki çocuk öfkeli, gelemiyor. Seanslarda çok karşılaşıyoruz.
Barışmak zor olabiliyor.
Barışma, evet, ama çabuk affediyor. Çabuk affediyor ve geliyor.
Çocuk ruhu.
Bir dahaki yayında yapalım hocam biz bu demoyu.
Bence de bir çocukla barışmak.
Evet, öyle minik bir seans yapalım.
Bir de bir yayında Allah nasip ederse Ho'oponopono işleyeceğiz ileriki sürelerde. Sizinle biz madde madde konu başlıklarımız belli. Ben bu hani dediniz ya az önce işte eşinizi kızdırabilir, sizi çocuğunuz kızdırabilir ama içindeki bir kaydı yansıtıyor.
Yansıtıyor, evet, aynalık yapıyor.
Ben hemen şey yapıyorum hocam, ekran başındakilere öneriyorum. Şimdi burada biri beni kızdırdığı zaman, özellikle Instagram yayınlarında sürekli tekrarladığım bir maddedir. Burada biri beni kızdırdı. Aslında kızdırdı demek bile çirkin bir enerji de. Yani olmaması gereken bir enerji. Dönüyorum bu tarafa. Bu diyorum bendeki bir kaydı gösteriyor.
Bir yansıma.
Orada ben kendimi ne hissettim? Değersiz mi hissettim? Aşağılanmış mı? İtilmiş mi? Önemsiz.
Öfkeme.
Fazlalık mı hissettim? O bendeki kayıttı. İşte öfke mi hissettim? Neyse o bendeki kayıt. O zaman dönüyorum. Beni kızdıran kişi burada duruyor. Ben bu tarafa dönüyorum.
Şimdi mikrofon da var, çok vurmak istemiyorum ama timusa vura vura, ha vurmasanız da olur. Ho'oponopono sistemi. Özür dilerim, beni affet, seni seviyorum, teşekkür ederim. Ama bakın kişi burada dursun. Onunla ilgilenmeyin artık. Bendeki kaydın şifalanmasına niyet ediyorum veya işte dua bazında düşünürsek.
Yani bizde ne varsa bizde, o bize yansıma yaptı ya, aynalık yaptı ya, o kayıt bizde.
Bendeki kaydın şifalanmasını. Evet.
Bizdeki kaydı dolayısıyla timus bezine vurup titreştirdiğimizde o kayıt harekete geçiyor.
Evet, vuramıyoruz timuslara.
Mikrofon var arkadaşlar, vuramıyoruz.
<laughs> Mikrofonlardan vuramıyoruz.
Demo çalışması yaparken başka bir sistem buluruz inşallah.
Evet.
O zaman titreşme gerçekleştiğinde o kayıt, o frekans artık bedenimizden, hücrelerimizden dışarıya çıkıyor. Dolayısıyla sözlerimizle de seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim dediğimizde yani toplu bir çalışma olmuş oluyor.
Özür dilerim. Beni affet. Teşekkür ederim. Çok güzel.
Hem sevdiğimizi hem de o güne kadar neden fark etmediğimiz için özür diliyoruz. Bugüne kadar fark etmemiştim.
Tabii.
Şimdi fark ettim. Fark ettirdiğin için teşekkür ederim. Beni şifalandırdığın için teşekkür ederim. Bunun da alanı çok geniş. Dolayısıyla o kayıtlar şey yaptığında, temizlendiğinde yandaki kişiye tekrar baktığında hocam size dikkat etmişsiniz.
Şifalandığında. Akış değişiyor. Vallahi değişiyor.
Enerji değişiyor. O kişinin bakışları bile değişiyor alanımızda.
Ama o kişiye takılı kal. Öfke gönder. O niye yaptı bana böyle dedi. Ben bunu hak etmedim. Bak. Zaten kendi cümlelerinizden çıkıyor kayıtlar. Ben bunu hak etmedim. Demek ki sen çocukken veya ne bileyim ergenken hak etmediğin bir şeyler yaşadın. Orada bir kayıt aldın. Sen onu özgür bırakmadıkça devam edecek o haksızlıklar. O hak etmediğin cümleler önüne gelecek. Tavırlar önüne gelecek. Orada ise Ahmet Mehmet suçlu değil arkadaşlar. Kayıt bizde. Ayna düşünün, bendeki yansıyor. Kırmızı giydiysem kırmızı yansıyacak. Mavi giydiysem mavi yansıyacak.
Yani
Mesele benim en beyaza, en doğru giysiye veya işte kayda ulaşmam. Şifalanmış enerjiye.
buradan da nereye geliyoruz hocam? O çocukluğumuzda yaşadığımız o kayıt bizde burada dururken hep içimizde öfke var o yaşanan olaya.
Değil mi?
Affedemiyoruz bir türlü. Affedemedikçe de o negatif enerji burada. Ho'oponopono tekniğiyle timusa vura vura affettik, cümleleri söyledik. Affettikten sonra ayrı bir özgürlük. Affettiğimizde geçen hafta işlemiştik affetmeyi arkadaşlar, hatırlarsınız, İzlediysiniz.
Kesinlikle. Sekansını da vermiştik. 7, 0, 6 ve çok tuhaf stüdyolara yaklaştığımızda bir araba gördüm.
Evet.
AF 706. Allah'ım dedim, bunun bize işareti mi? Hemen hocama dedim, bunun bize mucizeleri nelerdir? Bu bir işaret.
Bak yayında aslında bugün konumuz affetmek değildi ama affetme, her şey birbirine çok bağlı arkadaşlar.
Af 7 değil. Ama illa oraya geliyor. Geliyor.
Enerjiler nasıl birbirine bağlıysa hayatımızda yaşanan olaylarda, evet, mutluluğu yakalayabilmek için affetmemiz gerekiyor, özümüzle buluşmamız gerekiyor, şükretmemiz gerekiyor ve mutluluğu maddiyata değil, içimizdeki özbenliğimize bağlamamız gerekiyor.
Şey gibi, logolar, yapbozlar gibi. Şükretmemiz.
Mutluluk ne maddiyatta, ne dışarıda komşumuzda, ne de çok bağlı bulunduğumuz evlatlarımızda, tutunduğumuz kocalarımızda, sevgililerimizde ya da anne ve babamızda değil.
Onlar sadece bağımlılık aslında.
Evet.
Mutluluk içeride.
İçeride.
Direkt kalp çakrasında.
Önce kendi kendine yetmek.
Önce kendi kendimize yeteceğiz. Özümüzle bir ve bütün olacağız. Kendimizi bir kere olduğumuz her halimizle seveceğiz.
Bol bol meditasyon.
Kabul edeceğiz.
Dualar, meditasyonlar, doğayla barışmalar.
Meditasyon, Yaradan'la bir ve bütün olmak.
Kendine vakit ayırmalar.
Yani kendinle işte özüne döneceksin. Kendine vakit ayıracaksın.
İnsanlar kendini ihmal eder oldu hocam. Herkes genelde çalışıyor yani artık çoluk çocuk, kadınlar, herkes çalışmasa da evden bir şeyler yapıyor.
Mecburen
Kendini ihmal eder oldu.
öyle bir dönemde yaşıyoruz ki gerçekten bu yüzyılda bedenlenmek her ruh varlığının harcı değil ve gerçekten bu yüzyılda bedenlenen ruh varlıkları sevgili canlar seçip geldiler.
Evet.
Hepimiz seçip geldik. Bu karmayı, bu yoğunu, evet bu ahir zamanı ve bu dönemi atlatacak güçte ruh varlıkları olduğumuz için seçip geldik.
Ahir zaman.
Dolayısıyla onun farkında değiliz. Yaşarken mutsuz oluyoruz. Kendimize zaman ayırmıyoruz, mutsuz oluyoruz. Nasıl söyleyeyim, alışverişe gidiyorsun, tatmin olmuyorsun, mutsuz oluyorsun. Ne yapıyoruz? Bütün günün telaşını en basit bir örnek vereceğim. Evet, hepimiz de bu gezegende yaşamak ve bu dönemi atlatmak durumundayız. Tekamül edeceğiz çünkü.
Aynen. Sözleşme imzalandı.
Tekamülümüzün bir parçası. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız sevgili canlar, herkes yattı gece, gün bitti artık. Yatağına sırt üstü uzan. Gündüz meditasyon yapamadın, vaktin yok. Namaz kılamadın, dua edemedin. Ya da ettin ama o anda o telaşla odaklanamadın.
Aynen.
Yatağa sırt üstü yattığında çok basit bir yöntem sevgili canlar, bunu söyleyeyim. Gözlerinizi kapattınız. Avuç içlerinizi şu şekilde yukarıya doğru açık tutabilirsiniz. Şu şekilde uzanıp dua edin. Üç cümleyle bile teslimiyete geçin. Yani bu bile zihni durdurun ama kafada vesvese oluyor ya, hani hocam hep yattın mı onu düşünürler, onu düşünürler böyle ve ertesi gün çok mutlu uyanacakken o geceyi böyle mutsuz bir hale getirirler, mutsuz bir enerjiyle.
Dır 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 dır. Dır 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 dır.
Hepsini boş verin, gündüz olan ne olduysa oldu bitti. O anda, anda kalın, aynı zamanda anda kalmak.
Anda kalmak, anda kalmak.
O anda her şeyi bırakın, bir dakika öncesi bile geçti, yayın yapıyoruz bakın gördünüz. O yüzden sadece kendimle baş başa kalmayı, şifalanmaya niyet ediyorum bile diyebilirsiniz. Küçücük bir niyet, aklınızdan ne geçiyorsa. Gözlerinizi kapatın, bu şekilde uzanın, bırakın kendinizi. Bırakın, bu kadar net.
Anda kalmaya da şeydi.
Kendinle birkaç dakika olsun baş başa kal. Bu çok önemli.
Çocuklar çok güzel örnektir değil mi hocam? Anda kalmak, mutlu olmak. Hani bak burada ağlar, burada güler, burada kızarsın, burada gönlünü alabilirsin. 2 dakika önce düşmüştür, başını acıyordur.
Tabii.
Bir bakarsın gülmeye başlar. Bir oyuncağı kaptırmış gitmiştir. Andadır.
Direkt anda çocuklar.
Çocuk ruhu kadar anda kalmak ve affedici olmak lazım.
Evet, işte o yüzden içimizdeki çocukla barışmamız çok önemli.
Kesinlikle.
İçimizdeki çocukla özümüze dönmemiz çok önemli hocam.
Kesinlikle. O çocuğu hatırlamak lazım.
Biz o demoyu yapalım.
Biz o demoyu yapalım. Anda derken hocam, şimdi anda kalamayıp da sürekli geçmişe takılan insanlar çok mutsuz. Aslında çok güzel bir hayatı var, varlıklı.
Tabii tabii.
Her şey var. Hayatta isteyebileceği her şey var. Evlatlarını evlendirmiş, yuvasını kurmuş veya çok iyi yerlere gelmiş. Maddi açıdan her şey var. Neye ihtiyacı varsa. Hepsi önüne seriliyor. Hizmetkarlar var vesaire ama küçücük bir şeye takılmış. Geçmişte bir şey yaşamış. Ama annesiyle babasının yaşadığı bir şey, ama eşiyle yaşadığı bir şey, eşi ölmüş gitmiş, tutunuyor.
Ama tutunuyor işte hocam, oraya tutunuyor.
Bu da acılarla besleniyor. Böyle
Bazı ruh acıdan besleniyor, bu bir gerçek.
onu mutluluk zannediyor. Sürekli ısıtıp ısıtıp o enerjiyle kendini mutlu ettiğini zannediyor. Bu mutluluk değil arkadaşlar. Mutluluk çok ayrı bir şey. Özünle bir olmak, serbest olmak, kendini huzurlu hissetmek, kalbinin huzurlu hissetmek. Ne olursa olsun, ne yaşanmışsa yaşanmış, birkaç dakika bile kalbini huzurlu hissetmek, o anın mutluluğu işte.
Kesinlikle.
Hayatta her şey oluyor. Kabule geçeceğiz. O öyle olması gerekiyordu. Kabule geçemediğimizde mutluluğu yakalayamayız.
Evet. Ama bu bir gerçek. Birçok ruh biliyorsunuz hocam, seanslarda görüyoruz işte, acıya tutunmuş, duyguya tutunmuş. Onu affederse sanki kendine veya o anıya ihanet etmiş gibi kabul ediyor kendini.
Yaptığı yanına mı kalacak diyor hocam.
Hah, niye affedeyim diyor.
Niye affedeyim diyor. Bana bunları yaptı diyor.
Affetmenin tanımını bir gün sırf affetmeyi iyice daha bir işleyelim hocam.
Evet, derinden.
Affetme gerçekten tam olarak algılanamıyor. Kimseye git de seni üzen kişiye git sarmaş dolaş ol, öpüş, sar, kucaklaş demedik şimdiye kadar.
Yani
Başka bir şeyden bahsettik. Kendini özgürleştir, kancalarından kurtul dedik. Mutlu ol dedik çünkü amaç hep mutlu olmak. Son nokta, <coughs> istediğimiz nokta hep mutlu, mutluluk.
biraz affetmeyi aslında insanlar yanlış algılıyorlar.
Kesinlikle.
Affettiğimde yaptığı yanına kalacak. Tekamül sürecini bilmiyor.
İhanet ediyor kendisine sanki.
Evet, kendine ihanet etmiş gibi, belki de doğru cümle bu.
Evet. Haksızlık.
Ve haksızlığa uğradım. Bugün bunu yaptı, yarın yine başka bir şey yapacak. Niye affedeyim?
<laughs>
Halbuki her ne yaşanmışsa o kişi hayatından çıkmış gitmiş aslında ama negatif enerjisi sırt kısmına çengel atmış, kanca atmış. O kancaları çıkarın. Biz yargılayıcı değiliz. Biz yargılamıyoruz. Bırakın ilahi boyutta Allah yargılasın onu. Onu bir yaratan var, bizi yaratı.
İlahi adalet var kesinlikle.
İlahi adalet her zaman işliyor.
Kesinlikle.
Biz sadece affederek o bizi aşağı çeken o olayların kancalarından, o olayın negatif enerjilerinden kurtuluyoruz.
Kancalardan kurtuluyoruz.
Özgürleşiyoruz, rahatlıyoruz. O artık onu düşünmez hale geliyoruz.
İşte hocam kimseyi gücendirmek istemem.
Yeni bir yol açılıyor.
Ben bir müzik aşığıyım ama arabesk müziğin çıkış sebebi bile bu. Tabii orada da hak veriyorum. Arz talep meselesi, saygı duyuyorum arabeske de, ama onun çıkış Şeyi de bu yani.
İnanın.
Koordinat bu.
Yani inanılmaz negatif enerji taşıyor arabesk müziklerde.
Kişiler acıya tutundukça, yani çok mutlu bir insan bile, ben biliyorum, tanıyorum bazı insanlar. Husisi açayım da şunu ağlayayım, dur bir işte filan müziği açayım da bir efkarlanayım da hadi gel bir şey yapalım da Allah Allah diyorum, böyle şaşırıyorum. Hani mutsuzluk mu istiyorsun? Canını, kendi canını yakmak mı istiyorsun?
Canını yakmak istiyor.
Farkı, ama o bilinçte değil. Onun alışkanlığı o. Hadi bir efkarlanalım, şu müziği açalım. Hadi şu anımızı anlatalım. Gidiyor 30 yıl önceki büyük bir acısını anlatıyor. Ben böyle seyrediyorum.
30 yıl geçmiş üstünden.
Neden diyorum hani ruhuna bunu yaşatıyorsun?
Orada yaşıyor.
Hani geçmemiş olsa hadi şu gün için bir şeyler yapalım beraber bir terapist olarak.
Yani
Ama şimdi 30 yıl öncekini şifalandır, özgürleştir, bırak. Yaşadın.
işte acılara tutunuyor, hayat tutunuyor.
Bunun mucizesi tutunuyor.
Bırakırsa sanki boşluğa düşecek.
Evet.
Onlara tutunarak acılarla besleniyor dediniz ya hocam.
Alışkanlık hocam, alışkanlık.
Alışkanlık, bağımlılık olmuş.
Öğreti böyle. Öğreti böyle.
Geçmişte öyle öğrettiler. Bize mutlu olmayı değil, bize acı çekmeyi öğrettiler aslında.
Öğretildi. Öğreti böyle.
Annelerimiz, babalarımız da öyle öğrendi.
Evet.
Çünkü onlara da öyle öğretildi. Ama bu yüzyılda artık birçok şeyin arınma dönemi.
Çok şükür anneler de değişti.
Çok şükür. Çok değişiyorlar.
Eskiden anneler, anneanneler şeydi. Biz de ileri yaşlı bu arada da. <laughs> Aynen, eskiden anneler, anneanneler hep şeydi. Oturup oturup böyle eski acılarından. Çünkü hani savaş anlatan bir ülkeyiz ya.
Çok anlatıyorlardı.
Büyük savaşlardan çıkmış ülkeyiz. Kolay değil bir yandan da. Hani onları anlatırlardı. Çocuklara bile anlatılan anlar oydu. Öyle çektim, böyle aç kaldım, şunları yaşadım.
Ya
Ne bileyim şiddet, kadına şiddet daha normaldi. Çocuğa şiddet daha normaldi. Şimdi bir yükseliş var.
her anlatılan tabii şimdi dünyanın frekansı yükseldi hocam, insanlar aydınlanıyor.
Frekansta bir yükseliş var. Kesinlikle inanıyorum.
Ve gerçekten 2012'de Maya takvimi bittikten sonra dünyanın manyetik alanı değişti ya.
Aydınlanmadayız. Değişti.
Değiştikten sonra artık arınma dönemine geçildi.
Evet.
Temizlenme dönemine geçildi. Bu yüzyılın tekamülü bu yüzden çok önemli. Manyetik alan değiştikçe büyüklerimiz de artık eski şeyleri anlatmamaya, daha farklı farklı masallar <laughs> anlatmaya başladılar.
Çok şükür, çok şükür. Çok şükür.
Torunlarıyla oynaştıkça, zaman geçirdikçe mutlu olup anda kalıp gençleşmeye bile başladılar.
Yani anda kaldı. Evet.
Çünkü çocuklar direkt anda, anı yaşıyor, mutlu oluyor. Onlar hep mutlu. Ne zaman ki yetişkin oluyor, o zaman mutsuzluğu yaşıyor. Hep mutlu kalmak, yani içimizdeki çocukla barışıp da mutlu kalmak çok ayrı bir şey.
Kesinlikle.
Çok çok.
İnşallah herkes bu mutluluk frekansını yakalayıp kendine barışmayı, affetmeleri, şükretmeleri, yaşamayı Allah nasip etsin diyoruz. Biz de buna şahit olmayı seçiyoruz.
İnşallah yine diyorum, mutluluk dışarıda değil, parada pulda değil, arabada değil. Mutluluk içimizde. İçimizdeki mutluluğu yakalayacağız.
2012'den bahsettiniz hocam. Orada mesela şey hemen geldi aklıma. Siz de Reiki Master'sınız. Ben de. Reiki çok güzel bir enerjidir. Saf, akıllı bir enerjidir. Biz çok seviyoruz. Her gün bizim Reiki'miz defalarca açılıyor.
Çok seviyorum. Defalarca.
Herkese de öneriyoruz.
Şu an bile açık, hatta izleyiciler de muhtemelen hem kodlama oluyor arınmalar için hem de şifalanabilirler.
Aynen. Öyle oturduk. Öyle oturduk. Şifa olsun. Şifa olsun.
Hep açık.
Yani 2012'den önce mesela sembolleri ille çizmek, ille de kullanmak şarttı. Enerjisi ancak o şekilde akıyordu. Ama 2012'den sonra artık gözünle de gönderebiliyorsun. Sadece anmakla da geliyor. Çok şahidiz değil mi hocam? İkimiz Reiki Reiki desek, bahsetsek, sohbet etsek akış başlıyor.
İmgeli. Akış başlıyor, avuç içlerimiz kaşınıyor direkt.
Gerçekten farklı bir döneme girdik. Korona desen daha bir başka bir boyuta geçirdi.
O korona da bize tekamül sürecimizde öğretti hocam.
Hepsi şifa olsun. Tabii şifa olsun. Ne diyelim?
İçimize dönmeyi öğretti. Evlere kapandık ya arkadaşlar. Hep hayat telaşındaydık.
İnsan kıymeti bilir olduk daha çok.
Evlere kapandıktan sonra çocuklarımızla, ailemizle bir ve bütün olmayı öğrendik. Aynı sofrada buluşmayı öğrendik. Çünkü kıymetini öğrendik.
Kıymetini, kıymet değerini öğrendik.
Evet, doğru cümleyi yakalayalım.
Bir arkadaşla bir kafede oturabilmenin özgürlüğünün ne kadar değerli bir şey olduğunu öğrendik.
Ya buluşamadığımız, gezemediğimiz yerlerin doğanın da kıymetini öğrendik. Ancak korona bize sessiz, sakin, dingin kalıp da yeniden dua etmeyi, özümüze dönmeyi öğretti.
Öğretti. Evet.
Çünkü saatlerce evde sakinleştik.
Özellikle spiritüel alanlarda müthiş bir alaka var, müthiş bir yönelme var. Spiritüel alanlarda çalışanların gerçekten yıldızı da parladı ve bu alana çekiliş çoğaldı. Ben çok mutluyum.
Şimdi herkes bir şekilde iyileşmek için yol aradı.
Ben çok mutluyum.
Bu korona da hani bunlardan bir tanesi. İyileşmek için çare aradı, tutulmamak için bu hastalığa tutulmuşsa ne yapayım diye ararken ararken ne yaptı? Geldi spiritüelliğe yöneldiler bu sefer. Saf temiz enerjinin kendi kollarına bıraktılar yani enerji.
Evet. Daha iyi beslenmeler oldu. Yani her şeyde demek ki bundaki hayrı görüyorum demek.
Tabii tabii.
Görmeyi seçiyorum.
Yani
Bunun bana hediyeleri nelerdir demek.
çok şükür biz hep bunun hediyelerini aldık hocamla.
Aldık çok.
Birçok arkadaşımız, hoca arkadaşımız da aldı. Biz olanı olduğu gibi kabule geçtik.
Evet. Işık saçmak. Işık saçtık.
Ve şükürler olsun biz korona olmadan bu dönemi kolaylıkla, keyifle atlattık ve herkesin bu şekilde geçirmesine niyet ediyoruz.
Bu çok güzel. Maşallah maşallah. Bu arada programımızın da sonlarına geliyoruz. Şimdi böyle size baktım hocam, içimden hemen bir kahve içesim geldi.
Peki hocam.
Yani biz hocamla böyle kahve içmeyi çok seviyoruz. Baş başa kahve, çok kahve içen biri değiliz.
Çok
Şifacılar çok kahve içmez bir kere, bunu altını çizelim. Oradan da hemen şeye gittim. Hakikaten fincana gittim. Şey diyecektim hocam. Frekanstan bahsettik ya. Kahveyi azaltın arkadaşlar. Çünkü
azalttık.
kahvenin frekansıyla size yaşattığı frekansla koronanın yaşattığı frekans eşit. İnanın ki eşit.
Ya bugün işte muhteşem bir bilgi daha.
Düşük frekans. Kahve zindeleştiriyor filan, yani onlar hikaye arkadaşlar. Önce bir yükseltiyor, bir ayılıyorsun, sonra dibe dibe çekiyor. Hatta ben arınma sürecimde Reiki'ye ilk yıllar önce hocam uyumladığında hiç kahve içmedim 21 gün.
Evet, o dönem bırakmıştık.
Yasak dedi hocam. Ben mesela öğrencilerime yasak demiyorum, azalt diyorum. Çünkü hemen kahvesiz duramamlar başlıyor bende, benim öğrencilerde.
Çok büyük bir alışkanlık.
Tam azalt diyorum.
Evet.
5 içiyorsan 3 iç diyorum, 2 iç.
Yani hocam çok azalttık arkadaşlar.
Ben 0 çay ve 0 kahveyle arındım.
Hocamla biz uzun yıllardır tanışıyoruz. Ben 5 fincan kahve içiyordum günde. Şimdi çok mecbur kalırsam 2 fincan içiyorum. Sadece 1 fincan.
Aynen, bir de kalıyoruz.
Günde bir tane içiyorum. O net.
Ne diyelim, az kahveli mutlu günler, sağlıklı günler diliyoruz.
Kahvemizi içelim. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Spiritüel Rehber sayfası.
Reiki kanalım her zaman bekleriz sayfalarımız, Instagram sayfalarımıza buyurun. Mutlu kalın, hoşça kalın.
Çok teşekkürler bizi izlediğiniz için. Keyifle, huzurla kalın. Mutluluklar.